Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte YouTube kariyerimdeki ilk video olarak Grace oyununda nasıl noob bir kişiden pro bir kişi olursunuz, bunu anlatacağım. Diyeceksiniz siz şimdi diyeceksiniz, bu bilgileri nereden biliyorsun? Çünkü birçok speedrun şeyi izledim. Speedrun videoları izledim. Neredeyse hepsini izlemiş de olabilirim. Sonra üstümdeki bilgilere bakarak da anlaşılabilir diye düşünüyorum. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, isterseniz oyunumuza hızlıca başlayalım. Fakat oyuna başladığımız anda direkt ilk bilgimizi vereyim. Hız boost arkadaşlar. Şimdi normalde biz böyle koşuyoruz ve bir taktikle hız boost'u yapabilirsiniz. Nasıl? İlk önce ayarlarımıza bakıyoruz ve burada tuş atamalarımız var. Örnek olarak koşmaya, yani normal yürüme değil koşmaya. Shift kendisi tabii ki de. Çömelmeye de C ayarlamış. Fakat ben koşmaya W'yu, çömelmeye de M1'e, yani mouse click'ini ayarladım. Çünkü bu taktik için işimize yarayacak. Peki taktiğimiz, hız boostumuz nasıl? İlk başta space'e basılı tutuyoruz. Sonra hızlı koşuyoruz. Yani siz de tabii shift artı W ise öyle yapıyorsunuz. Benim gibi eğer W ayarlarsanız sadece W'ye da basabilirsiniz. Space, sonra hızlı koşuyoruz. Yani siz de tabii shift artı W ise öyle yapıyorsunuz. Benim gibi eğer W ayarlarsanız sadece W'ye da basabilirsiniz. Space full basılı tutuyoruz. Artı zıplayış artı eğilmeye spam. Neden? Şimdi anlamışsınızdır ki neden çömelmeye sağ veya sol klik, bende ikisi de oluyor. Verdim. Anlamışsınızdır şu an. İkinci taktiğimiz ise aslında bütün canavarları bilmek. Zaten bütün canavarları oyun oynarken bütün taktikleri göstereceğim için canavarları da görmüş oluyoruz aslında. İlk canavarımız ismi Carnation, az önce de geçti. Bu canavarımızı yenmek için ise saklanma yeri bulmamız lazım. Onun da bir kağıdı var. Tabi eğer yeni başladıysanız, oyunda normal normal ilerliyorsanız direkt şey görmüşsünüzdür. Normal bir görmüşsünüzdür illa. Evet, bir sonraki taktiğe bir info. Evet. Carnation geldiğinde saklanıyoruz. Kağıdı da var dedik. Neden aynı şeyleri tekrar ediyorum? Arkadaşlar, ilk videom olduğu için biraz donabilir. Çünkü maalesef ekmeğimizin peşindeyiz. Size videolar üretmek istiyorum. İlk videom bu da. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. 5 like'da Grace'in gameplay videosu gelecek. Tabii 5 like, 10 like artık kaçsa. Hatta hazır bu soruyu sormuşken yanımızdaki misafire de danışabiliriz. Evet, merhabalar.
İyi.
Nasılsınız bugün?
İyi, sen nasılsın?
Ben deyim, Allah razı olsun. Eğer bu videoya kaç like gelirse Grace ismi neydi? Heh. Gameplay çekelim.
100.
Abartma le, daha ilk video.
Tamam o zaman 15.
10 diyelim, anlaşalım.
15.
Bak düşürürüm 10.
12.
Bak düşerim 10. Daha çok düşerim.
Tamam. 15 anlaştık arkadaşlar.
Hayır, anlaşmadık.
15 anlaştık.
Çok fazla.
15'e anlaştık.
Yapamazlar ki.
Yaparlar.
Yapamazlar.
Sen izleyicilere güvenmiyor musun?
Güveniyorum ama yapamazlar yani. Çünkü daha ilk video. Ama görelim bakalım. Evet arkadaşlar. Yanımızdaki misafirimiz, ismini veremeyeceğim. Arkadaşımız. Uf, ölüyordum. Oy. İsmini veremediğimiz arkadaşım 15 like istedi arkadaşlar. Eğer 15 like gelirse Grace Gameplay videosuyla karşınıza geleceğiz. Evet. İkinci taktiğimizden devam edelim. Carnation için saklanma yeri, ondan bahsettik. İkinci olarak göz. Yani yanlış hatırlamıyorsam slide veya hate. İkisi de çünkü birbirine çok benziyor. Mavi olan canavarda bakmamanız, kırmızı göze de bakmanız lazım. Mesela hazır buraya gelmişken gösterelim. Mesela burada solucanımız var. Ben buna solucan diyorum şahsen. Beyaz morlunun ay tam tersi. Pembelinin beyazı geliyor ve zaten şu an gözükmese de üstte onun yolundan çekiliyor. Dördüncüde de zombi var. Ben buna zombi diyorum, artık siz ne dersiniz? Diyor ki kapının arkasına saklan. Peki öyle yapalım. Sonraki canavarımız ise zaten kırmızı göz bahsetmiştik. Mavi göze bakmıyoruz, kırmızı göze bakıyoruz. Evet, onu açamadık. Onun dışında son olarak iki tane kalıyor. Birincisi kırmızı yağmur, yani kan yağmuru. Diğeri de dozer, yani gülen yüz, güneş artık. Ne derseniz deyin. Biz arkadaşımın videosunu çekerken güneş diyorduk, işte gülen yüz diyorduk. Ama ben baktığımda ismi Dozer'miş arkadaşlar. Şimdi bu ikisini nasıl yeneceğiz? İlk başta kanlı yağmur gelirse ki öldük.
Ölmedik. Kalbim çok hızlı atıyor ya. Kanlı yağmur geldiğinde kapıların altına veya üstü kapalı bir yere geçmeniz yeterli olacaktır. Dozer yani ekranınıza gülen yüz geldiğinde bu dozer geldiğinde de gözü kapalı olarak geliyor ve yanlış bilmiyorsam 3 saniye size zaman tanıyor ve 3 saniyenin sonunda, evet mouse gitti. 3 saniyenin sonunda gözünü açıyor ve gözünü açtığında eğer siz normal böyle eğilmezseniz sizi hapur hapur yiyor. Allah rahmet eylesin.
Sorun yok.
Evet, arkadaşımız kılıfını çıkarıyor. Ha, arkadaş diye geldi. Videoda hani bir şey olurum dedi. Beni de dahil et dedi. Tamam dedik. Çocuk yanında kılıfını söküyor ya. Bu nasıl iş?
Beğenmedim.
Neyin? Ha, tamam. Evet, devam ediyoruz. Üçüncü taktik ise bu canavarları öğrendikten sonra bu canavarları nasıl yeneceğimiz. En kolay şekilde nasıl yenebiliriz?
Saklanalım.
Hepsinden de değil. Mesela Carnation'da saklanabilirsiniz. Ama size videonun en başından da demiştim. Ben speedrun'lara bakıyorum diye. Bu speedrun'larda mesela adam gidiyor. Carnation'ı görüyor ya. Ya Roger kapağına yakınsa Roger kapağına koşuyor. Ya da bu az önce size öğrettiğim tarzda speed boost'unu yapıyor. Ve bir tane şalterli odaya geliyor. Sonra? Sonra şalterli odada tabii çıkarsa ki mesela buraya geldiğinde buraya eğilebiliyor. Burada kalabiliyor. Buralarda saklanabiliyorsunuz ve canavar sizi yakalayamıyor. Tabii %100'lük bir kesinlik veremeyeceğim. Çünkü hiç denemedim. Speedrunner'lar yapıyor çoğunluk. Zaten bir tane kanalında yok koymayayım. Sonra telif hakkı falan vardır, korkuyorum. İlk videom ondan yani. Ondan bilgisizim biraz daha. Onun dışında ki bütün canavarlar şu an serbest. Mesela Speed Boost'tan bahsettik. Canavarlardan bahsettik. Onun dışında başka bir şey var mıydı be? Ha, evet arkadaşlar, bir tane daha taktik aklıma geldi. Hazır yapmışken. Bu arada arkadaşlar bu dozer hakkında yenme şeysi size 3 saniye veriyor. Dozer ekranınıza geldiğinizde. Ve 3 saniye içinde normal eğilmeniz lazım. Koşarak eğilmeye basmamanız lazım. Ki bundan dolayı benim en sevmediğim karakter lakabını da alır.
Evet. Allah. Onun dışında bir son olarak taktik olarak da uçma bug'ı var. Şimdi diyeceksiniz ki ben uçup ne yapacağım? Değil mi?
Evet.
Uçup ne yapacaksınız? Evet. Bir an geldi de bir duraksadım. Mesela arkamdaki Carnation, yani aslında bu oyun zaten Doors'un çakması, hatta YouTube'da şey diye de tanınır. Doors'un speedrun'lı hali. Speedrun'ın yapanların da 5 dakika yaptıkları var. En az gördüğüm 4 dakika ama ben onun hile olduğunu düşünüyorum. Garip çünkü hani araştırmalarıma bakarsak. Ve galiba GG. Onun dışında uçmayı nasıl yaparız? Şimdi size onu göstereceğim. Fakat önce bir şuraya gitmem lazım. İlk önce arkadaşlar bir odada mesela bir merdiven varsa biz normal bir şekilde hızlı gidebilmek için oradan kaymamız lazım. Zaten bu bir taktik değil ama taktik olarak sayılsın. 4 oldu veya 5. Toplam 5 tane vardı sanırsam. Ne? Onun dışında merdiven geldiğinde merdivenden kayıyoruz ve sonra önümüze zıplamalı bir yer gelirse oranın altına, mesela buraya geldiğimizde şu, mesela burası merdiven diye merdivenden kaydınız. Burada zıplayacaksınız. Size uçma yani zıplama boost'u veriyor. Peki bu bizim ne işimize yarayacak değil mi?
Hayır, evet.
Ne işimize yarayacak? Carnation geldiğinde eğer saklanma yerini bulamazsak ya da geçtiysek direkt üste uçmamızı sağlayacak ve böylelikle Carnation bizi görmeyecek. Bundan dolayı da ölmeyeceğiz.
Evet.
Bir sonraki safe room'a geldiğimizde videoyu bitiriyorum. O sırada yanımdaki arkadaşla konuşalım. Ve öldük arkadaşlar çünkü saklamaya mı geçtik? Evet arkadaşlar, şu an denedim. İlk defa denedim. Speedrun'dan girerek ve işe yaradı. Bu videoya denk gelmesi çok güzel oldu. İlk uzun videomda emin olmadığım bir şeyi denemiş oldum. Çok iyi oldu. Speedrunner gibi hissettim kendimi bir anda.
<laughs>
Evet, bir daha bir sonraki safe room'a gidene kadar sizle sohbet edelim isterseniz. Biliyorsunuz ki yakın bir zamanda karneler dağıtıldı. Karneniz ne geldi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şahsen benimki takdir. Yanımdaki arkadaşım ne aldın sen?
Takdir.
Evet arkadaşlar, çaktırmayın, 84.7'de kaldı da. Hoca evet, hoca son anda geçirdi.
85 takdir aldı bu arada. Biraz sallıyor şu an.
Yalan.
Neyse şey keserim.
Bip sansür.
Evet. Benim ortalamam da 98.2 bin civarıydı.
5.
Ve yine de okul birincisi olamadım. Üzüldüm. Üzüldüm mü? Üzüldüm. Okul birincisi bizim sınıftan çıktı. Onun dışında
O nasıl ya? Ayşe değil mi?
Olmaz. Ve evet.
Onun ortalaması kaç?
Bilmiyorum ki, söylemediler. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki video için kaç like'tı?
15.
15 like. Ben kandırıyor gibi geliyor ama. 15 like istiyoruz arkadaşlar. 15 like geldiğinde Grace, evet, yeni video, yeni videomuzda söyleyeyim.
20.
Grace Game, ne yapıyorsun Musa? Arkadaşlar görüyor musunuz ne yaptığını? Evet arkadaşlar, 15 like gelirse Grace'in gameplay hali gelecek. Bunu kaçırmak istemiyorsanız
Like atın. See you.
görüşürüz.
Bye.